Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bir kardeşimizin Mevlana Hazretlerinin bir sözüyle alakalı suali var. Diyor ki Hazreti Mevlana'nın SENİ SEVENİ ZEHİR OLSA YUT, SENİ SEVMEYENİ DE BAL OLSA UNUT şeklinde bir ifadesini okuyor veya dinliyoruz. Bu söz gerçekten Mevlana Hazretlerine mi aittir? Ait ise bu sözü böyle bir zatın söylemesini nasıl anlamalıyız? Zira insan doğal olarak kendisini seveni zaten sevmeye meyleder. Kendisini de sevmeyeni de sevmez. Avam halk için bu ölçü olabilir. Fakat Mevlana gibi bir zatın böyle bir sözü söylemesinin hikmeti ne olabilir diye bir soru. Mevlana Hazretleri üç Eylül bin iki yüz yedi yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Horasan'ın Belh şehrinde doğmuş. Değişik merhalelerle en son Konya'ya kadar gelmiş. Handım, piştim, yandım sözleri ile hayatını özetleyen Mevlana, on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç Pazar günü de Konya'da Şeb-i Aruz diye kendisini ifade ettiği Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Mevlana Hazretlerinin bildiğiniz gibi mesleği Cenab-ı Hakk'ın Vedüd ismine dayalı aşk mesleğidir. Sevmenin üç mertebesi vardır. Aşk mertebesinde sevmek ki Allah'ın Vedüd ismine dayanır. Muhabbet mertebesinde sevmek ki Allah'ın Habib ismine dayanır. Ve bir de şefkat ve merhamet boyutlu bir sevme vardır ki o da Cenab-ı Hakk'ın Er-Rahman, Er-Rahim isimlerine dayanır. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alü lehumur-rahmânü vüdde ayetinde Allah'ın Vedüd ismi, ved, meveddet olarak da halk arasında ifade edilen aşk mertebesinde bir sevgidir.
Aşk, muhabbet, şefkat farklarını Üstad Bediüzzaman Hazretleri Mektubat Nam kitabının sekizinci mektubunda anlatmıştır. Aşk, maşukundan, maşukasından mukabele görmek ister. Eğer ondan gerekli alakayı göremezse aşkı biter, hatta düşmanlığa dönüşebilir. Bu mecazi aşklar için geçerlidir. Muhabbete gelince karşı tarafta mukabele görmese de aşkı bitmez, sevgisi bitmez. Düşmanlığa da dönüşmez ama bir teviye aynı seviyede kalır. Ve sevginin üçüncü mertebesi olan şefkat ve merhamete gelince bu karşı taraftan bir mukabele görmek istemez. Hatta o düşmanlık yapsa bile yine ona karşı olan alakası, sevgisi, şefkat ve merhameti devam eder. Annenin çocuklarına karşı olan alakası aşk değildir, muhabbet değildir, şefkattir. Züleyha'nın Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a karşı olan alakasına gelince o aşktır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan bir mukabele göremeyince hemen aşkı zevahirde de olsa düşmanlığa dönüşmüş ve hemen iftira atmış, hapse gitmesine sebebiyet vermiştir. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a karşı olan alakası aşk değildir, muhabbet değildir, şefkattir. Bu mesele çok yönlü tahlile müsaittir. Mevlana Hazretleri alim, fazıl, gerçekten hem kesb ilimleriyle hem de vehbi ilimlerle mücehhez olan devrin en büyük alimlerindendir. Babası da zaten Sultanül Ulema idi. Alimlerin sultanı, onun da oğlu zaman içerisinde Sultanül Ulema makamına veya Sultanül Evliya makamına yükselmiştir diyebiliriz. Evet, Mevlana Hazretlerinin mesleği aşk mesleği olduğu için aşk ifadelerle anlatılamaz. O ancak yaşanabilir. Birisi Mevlana Hazretlerine sordu, aşıklık nedir? Cevabında dedim ki diyor, benim gibi olursan bilirsin. Yani o aşkı tatmayan bilmez demektir. Mevlana Hazretlerinin eserlerini eğer aşkı mecazi nedir, aşkı hakiki nedir, Bu farkları bilemeyen bir insan okursa herhalde aşkı mecaziden bahsediyor zannederek hatta zaman içerisinde o yanlış anlamalarından dolayı ahlakı da bozulabilir. Mesnevisinde aşk her ne şekilde açıklasam da anlatsam da onu tarifte insan dilsiz kalır şeklinde ifade ediyor. MEVLANA Hazretleri yine aşkla alakalı diyor ki, anam aşk, babam aşk, peygamberim aşk, Allah'ım aşk. Ben bir aşk çocuğuyum. Bu aleme aşkı ve sevgiyi söylemeye geldim ifadelerini kullanmıştır. Ama burada şu hususların ayrıca bilinmesinde fayda vardır ki, MEVLANA Hazretlerinin öne çıkan beş tane önemli eseri var. Tali ikinci planda olan böyle kısa kısa küçük ebatta eserleri de olmuş. Bunların en başında Divan-ı Kebiri gelir. Divan-ı Şems-i Tebrizi de diyebiliriz buna. Gazel ve rubailerden meydana gelen eser çok geniş bir hacme sahip olduğundan Divan-ı Kebir gazellerde genellikle Şems, Şems-i Tebrizi mahlasları kullanıldığından Divan-ı Şems diye de ifade edilir. Bunu kendi eliyle yazmamış. Kendi döneminde anlattıklarını müritleri kaleme almışlar. Zamanla da onu kitaplaştırmışlardır. Keza Mesnevisi ikinci büyük eseri, tasavvuf düşüncesinin bütün konularını içine alan İslam kültürünün en önemli eserleri arasındadır. Onu diğer mesnevilerden ayıran yönleri de vardır. Ama şu anda o noktalara girmeyeceğim. Onu da kendi eliyle yazmamış, söylediği zaman müritleri, talebeleri kalem ile kayda geçmişler ve zaman içerisinde öyle bir kitap ortaya çıkmış, Farsça bir eser olarak telif edilmiş. Mevlana'nın üçüncü büyük eseri Fihi Ma Fih'tir. Sağlığında oğlu Sultan Veled veya bir başka müridi tarafından kaydedilen sohbetleri vefatından sonra kitaplaştırılmıştır. Dördüncü eseri Mecalis-i Seb'adır. Mevlana'nın vaaz ve sohbetlerinden yaptığı konuşmalardan daha sonra müritleri, talebeleri tarafından meydana getirilmiş olan bir eserdir. Keza Mektubat'la beşinci büyük bir eseri vardır ki o da kendi devrinde yazdığı mektuplar, kendisine yazılan mektuplara verdiği cevabi mektuplar gibi O da yine kendisi bizzat yazmamış ve müritleri tarafından yazılmıştır. Mevlana'ya nispet edilen küçük ve büyük olmak üzere iki evradı bulunmaktadır. Ayrıca kendine göre zaman içerisinde mesela Tıraşname, Aşkname, Risale-i Afak-ı Enfüs gibi manzum eserlerle birlikte Risale-i Akaid, Habname gibi mensur eserlerinin de olduğu bilinmektedir. Kısaca bunları arz ettikten sonra asıl sorunuza gelecek olursak, aşk makamında meseleyi ele alan, çünkü aşkta çok defa akli denge zamanla kaybolabilir. Aşkta yer yer sekir makamı, yani manevi, fikri sarhoşluk makamı olabilir. Mevlana'nın ifadelerini kitaplarında böyle hemen anlayıvermek çok kolay değildir. Bizzat kendi ifadeleri değil de anlattıklarını talebeleri kitaplaştırdığı için her zaman o manayı muhafaza etmiş olamayabilirler. Şimdi bu ifadeye gelince seni seveni zehir olsa yut. Bu fıtri bir şeydir. Kişi sevdiğinin kusurunu görmek istemez. Üstad Bediüzzaman'ın ifadesiyle kubbe gibi kusurlarını habbe habbe görmek ister. Sevgi nazarı böyle bir şeydir. Hele daha güçlü aşk, yani aşk sevgiden bir altta ama fakat aşkın da kendine göre ayrı bir itici ve çekici gücü vardır. Ferhat Şirin'e aşık olmuş, dağları delmiş. Dağları delmiş. Sonra bakmışlar ki Şirin de o bölgenin en çirkin kızıymış. Yani bunun için mi demiş bu dağları deldin? Sen ona bir de benim gözümle bak demiş. Aşk çok keskindir. Aşık yoruldum demez. Bıktım usandım ah yeter be demez. Elinde çiçeklerle pencere altında soğukta, karda, kışta sabaha kadar bekler de üşüdüm demez. Aşıkın gecesi saat on ikiden sonra başlar demişler. Aşkın kendine göre güçlü bir tarafı vardır ve kişi sevdiğinin kusurlarını görmek istemez. Onun için seni seveni zehir olsa yut demek, yani ondan gelecek kötülüklere karşı bile onları yutkun demek.
Bundan ben bir de şöyle bir mana anlıyorum ki sevgi simetriktir. Kat'i bil ki sen bir insanı ne kadar seviyorsan o da seni işte o kadar seviyor demektir. Sen gerçekten seviyorsan onu, ondan bazı kötülükler, hatalar, kusurlar olsa bile sana karşı belki o kötü niyetinden yapmıyor, sana ders vermek istiyor, belli noktalarda aynı olmak istiyor, belki onların sana faydası var, zehir olsa yut bir manasıyla bunları ifade eder. Ama seni sevmeyeni bal olsa unut. Demek ki seni sevmiyorsa sen de onu sevemiyorsun demek. Burada bal da olsa unut demek, sevmek için kendini zorlama demek. Çünkü sevgi akılla, mantıkla hemen zorlanarak elde edilecek bir mesele değildir. Sevgi kalple alakalıdır. Kalbin ülfeti, kalbin telifiyle alakalıdır. Bu da belli şartlarda zamanla oluşacak olan bir husustur. Bir insanı seveceğim diye kendinizi çok zorlarsanız zamanla aksül amelle daha tersi olabilir. Onun için burada unut demek şimdilik unut manasında, o işi zamana bırak manasında, başka altyapılar onu methederek, onun iyi taraflarını görerek, belki hediyeleşerek zaman içerisinde fıtri, tabii bir sevme yoluna git. Bir ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki Enfal suresinin son taraflarında geçen ayetlerde, sen yeryüzü dolusu altın sarf etseydin onların kalplerini telif edemezdin. Evs ve Hazreç kabilesinin arasını. yüz yirmi seneden beri Boğaz savaşlarıyla birbirini boğazlamış, Yahudilerden birbirlerine daha fazla düşman olmuş bu iki kabile daha sonra hem de ithar ufkunda kardeş oldular. Ve bunu Allah yarattı. Zaman içerisinde oldu. Esbabına riayet etti. Sonuçlar meydana geldi. Onun için böyle unut demek sevmiyorsa sevmesen de mukabeleyi bil misil zalimane düsturuyla hareket et manasında değildir. Nitekim Mevlana Hazretlerine ait olan bu sözün bir de devamı da vardır. Fihi ma fihte buldum bunları, orada Mevlana sözleri olarak da geçiyor. Orada Mevlana demiş ki bu sözünün, sorduğunuz ve kısaca anlatmaya çalıştığım sözünün devamı olarak, seni seveni zehir olsa yut, seni sevmeyeni bal da olsa unut dedikten sonra üzülme diyor.
Çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Seni sevmiyor, unut. Ama ümidini de kesme. Bir zaman gelecek ben onu seveceğim, o da beni sevecek diyor. O manada üzülme çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Yani senin kalbin ona karşı kapalı, onun kalbi de sana karşı kapalı. Fakat unutma, yani oradan ileride bol sevme, karşılıklı sevme, aşk içerisinde bulunma yağmurları dökülebilir manasında söylüyor. Biz bunu hayatımızın içinde de tecrübelerle görmüşüzdür. Yani bir insanla münakaşa edersiniz, baştan dövüşürsünüz, hatta kötü olursunuz. Daha sonra hayatınızda en çok sevdiğiniz, en çok bağlandığınız, methü sena ettiğiniz arkadaş grubunda o birinci olabilir. Benim de hayatımda bu tip bir hayli başımdan geçen hadiseler vardır. Onun için şimdilik unut demek onu, ama daha sonra o seni sevmeyen, hatta sana kötülük yapan insanlardan, kara bulutlardan çıkan yağmurlar gibi sevgi, muhabbet, şefkat yağmurları çıkabilir. Ve sözün devamında diyor ki, küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, işte burası kendi sözünü açıklıyor. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Şimdi sen uzattığın elini tutmayan ele mi dargınsın? Sen elini uzatmışsın, o uzatmamış. Ona mı dargınsın? Yoksa tutmayacak bir ele uzattığın için kendine mi kızgınsın? Şimdilik ben ona el uzatsam, zeytin dalı uzatsam ondan bir netice çıkmayacak. Bana mukabelede bulunmayacak. Öyleyse henüz ona el uzatmak erken deyip onunla barışabileceğimiz, kaynaşabileceğimiz, birbirimizi sevebileceğimiz zemini ara manasında şu cümle, küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler ara diyor. Sevme nedir? Sevilme nedir? Sevmek ve sevilmek için neler yapmak lazımdır? Bu da ayrıca tahlil edilmesi lazım gelen bir meseledir.
Enes bin Malik'in Hadim-i Nebevi. Efendimiz ona dua etti malı ve evladının çok olması için. Yüze yakın evladı, torunları oldu. Sonra telaşlandı, geldi Efendimiz'e, ya Resulallah dedi. Malım, evladım çok oldu. Oldu ama yarın bir gün bu çocuklarım, torunlarım arasında Kabil Habil gibi bir hadiseler olursa endişem var. Ne yapayım ki Kabil Habil'e benzemesin bunlar? Efendimiz Aleyhisselam tehaddü ve tehabbu, hediyelesinler ki kendi aralarında muhabbetleri ziyade olsun dedi. Onun için Mevlana Hazretlerinin bu ve buna benzer sözlerini anlayabilmek için bu zatlar boş konuşmazlar. Eğer söz bütünüyle ona aitse, az önce arz ettim bunu çünkü anlattıklarını talebeleri daha sonra kaydetmiş, daha bize ne kadar düzgün gelebildi. Bir de bunların aslı genelde Farsça yazılmış, Arapça yazdığı eserler de var. E, tercüme edilince tercüme o manaları ne kadar muhafaza edebilmiş? Bunları da nazarı dikkate almak lazımdır. Sorduğunuz için teşekkür eder, sevgilerimi sunar ve Allah'a emanet ederim.